Otomobil Meraklısı Ardal kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 14 Ekim 2022 tarihine geldik ve son dakika haberler, son durumlarla ilgili yine karşınızda olmaya devam. Biliyorsunuz gündemimizin sıcak konusu yine haberler ardı ardına gelmeye devam ediyor arkadaşlar. ÖTV ile ilgili olan haberler. Bu son çıkan haberlerle ilgili ben de nacizane kendi yorumumu katmak istiyorum. Beni tanıyan arkadaşlar bilir arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 yıldır YouTube'da içerik üretiyoruz. Biz öncelikle şunu söyleyelim. Ne alıcı, ne satıcı, ne galerici, ne de başka bir şey arkadaşlar. Ben sizin gibiyim. Yani normal bir otomobil meraklısı, kanalımdan da anlaşıldığı üzere bir kullanıcıyız. Yani vatandaş. Şimdi bizim buradaki önceliğimiz vatandaşın beklentileri ve vatandaşın durumu. Bizim bir çıkarımız, bir beklentimiz, bir kar marjımız, herhangi bir şeyimiz yok. Zaten abone kasmak gibi bir de niyetim yok arkadaşlar. Olsaydı zaten 3 yıl içinde millet gibi insanlara istediğini, duymak istediklerini verirdik ve aboneleri kasar kasar dururduk. Şimdi ÖTV ile ilgili son haber. Açıkçası bunu biraz daha beklemek istedim. Çünkü hemen haber çıkınca bilgiler geliyor. Hemen haber çıkınca bilgiler geliyor. Zaten amacı tamamıyla ortam gerilmesi ve spekülatif haberlerle spekülasyon oluşturarak piyasada çeşitli dinamikler, dengeler oluşturmak ya da haberler yaymak gibi diyebiliriz. Şimdi diyorlar ki ilk aracı ÖTV indirimi söz konusu. İşte seçim deniliyor. Farklı farklı konular deniliyor arkadaşlar. Burada herkes fikrini söylüyor. Şimdi benim şahsi fikrim tabii ki seçim geldiği zaman her zaman bir beklentiler oluşur vatandaşın gözünde. İşte acaba şöyle diyebilirler mi? Bir kere mahsus böyle bir şey olabilir mi? Bunu zaman gösterir. Bunu zamanla göreceğiz. Ama benim şahsi fikrim arkadaşlar, ülkenin içinde bulunduğu dinamikler ve durumla birlikte özellikle ilk aracını alacak kişilere, hani bunu çok da yoruma dayandırmak istemiyorum ama ÖTV indiriminin gelmesi, düşünelim. Binlerce şimdi bir sürü insan var arkadaşlar, tamam mı, araba almayan. Ne yapacak? Galericisinden tutun tanıdığına herkesi ilk arabayı onun sayesinde almaya çalışacak. Piyasada yeni bir beklenti var, bir durum var. Talep gene artacak arkadaşlar. Piyasada talep belli seviyede geldi. Yine piyasada yokluğa yol açacak. Yine değişik değişik senaryolar, değişik değişik durumlardan bahsediyor olacağız. Piyasada yine arabalar, sıfır arabalar çoğalmaya başlayacak. Yine değişik senaryo olacak. Yani benim nacizane fikrim, ben ilk aracını alacak olan kişilere bu uygulamanın geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu benim fikrim. Tabii ki herkes kendi fikrini sunabilir. Bu sonuçta burası bir paylaşım platformu arkadaşlar. Benim nacizane fikrim bu yönde. Yani ilk arabayı alana ÖTV indiriminin olacağını ben düşünmüyorum. Ha, olursa da vatandaşın yararına olacağı için olursa da tabii ki. Ve diğer bir konu arkadaşlar. ÖTV'deki engelli limiti 450 bin lira biliyorsunuz. Artık engelli limitiyle alınabilecek arabalar yani Manuellerin en boş arabaları kalmaya başladı ve ister istemez engelli vatandaşlarımız bekleyiş içindeler ki bekleyişin mutlaka olacak arkadaşlar ama ne zaman olacağı merak konusu. Artık çünkü limitte de kalmadığı için biz Ağustos ayından beri özellikle matrah ve engelli limitlerini açıkçası bekliyoruz. Yıl sonuna kadar en başına söylemiştik. Bayilerden aldığımız bilgiler, takip ettiğimiz durumlarda yıl başından bu yana fiyatların %25 artacağı yönündeydi ki bakıyoruz bazıları sabit kalıyor, bazıları %2, %4 her ay dolar euro kuru, özellikle euro artsa da inse de illa %1, %2 üzerine koyuyorlar arkadaşlar. Ve özellikle Ağustos ayından beri özellikle vurguladığımız fiyatların durumu ve genel durumda arkadaşlar artık matrahlarda araba kalmaması. Yani şu an %70'lik dilime giren Hyundai i10 modelleri var arkadaşlar. 350-360 bin liradan başlıyor. 402-403 bin liraya kadar. %70'lik dilim 350 ile 402 bin lira arası. Sadece Egea Sedan'ın da arkadaşlar 389 bin TL olan bir modeli kaldı. 402 bin TL'ye geçtiği zaman bütün arabalar artık zaten 402 bin üstünde %80'lik bir dilim, vergi dilimi. Şimdi bakacağız. Bu ay olabilir, Kasım olabilir, Aralık olabilir, Ocak olabilir. Ama Şubat'ı da geçeceğini çok düşünmüyorum ben. Geçen sene biliyorsunuz arkadaşlar yıl sonunda başına doğru yanlış hatırlamıyorsam o arada yapıldı matrah düzenlemesi. Ne oldu? Yeni bir matrah eklendi. Bu senede benim şahsi fikrim artık %45'lik vergi dilimi 120 bin liradan başlıyor. Yani sanki devlet vergileri arttırmak için bence arkadaşlar bu %45'lik vergi dilimini ben kaldıracağı yönünde bir fikir doğuyor bende. %45 diye sonuçta maksat vergi kazanmak, vergiden bir gelir elde etmek değil mi? Mesela %45'i kaldırıp %50'den başlayabilir ya da %50, %70 bilmiyorum, göreceğiz ama matrahlarda ben bir düzenlemenin olacağını düşünüyorum. Şimdi matrahlarda düzenleme olursa bu matrahtaki düzenleme aslında arkadaşlar şunu düşünün, hiç kafanız karışmasın. 350 bin lira ile 400 bin lira liste satış fiyatında olan arabalarda %70'lik bir ÖTV matrahından bahsediyoruz. Eğer arabaların %70'lik dilimini arkadaşlar örnek veriyorum arttırdılar. %60'lık %70'lik seviyesine gelince limiti yükselttiler. Çünkü otomatik olarak 400 bin liralık olan bir araba artık %60'lık vergi dilimine girdiğini düşünürsek arabalarda %10'luk bir indirim oluyor. Şimdi 600-700 özellikle 800 bin liralık arabalarda özellikle ben 650-700 bin liranın üstündeki arabaları çok etkileyeceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Bu düzenleme olursa daha önce çünkü örneklerinde ne oldu? Başlangıç paketlerde genellikle fiyatlarda bir %10'luk düşüş oldu. İşte 200 bin liralık araba bir alt vergi dilimine girdi, %10 düştü. Şimdi örnek veriyorum. Bu ay örneğin <clears throat> vergi matrahı girdi, limitler %10'a düştü. %70'ten %60'a düştü ya da %70'ten %50'ye düşerse ne olacak? %10, %20'lik bir indirim gelir o matrahtakilere.
Yani nitekim <clears throat> 400 bin liralık arabada %10'luk bir indirim geldiği zaman da 40 bin liralık bir fiyat düşer arkadaşlar. %20 olursa da doğal olarak ne oluyor? 80 bin liralık bir düşüş meydana geliyor. Özür dilerim, telefon çaldı. Bu demek oluyor ki matrah düzenlemesi, özellikle özür diliyorum matrah güncellemesi artık kaçınılmaz bir gerçek. Ama ne zaman olacağı piyasanın şartlarında artık kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Bir an önce olmasını bekliyoruz. Bakalım ne olacak? Takipçisi olacağız. Şu anki durumda arkadaşlar benim açık ve net beklediğim, benim öngörüm matrahta düzenleme olacağı. Ağustos ayından beri bunu söylüyorum. Engelli limitlerinin de 450 bin liradan bence 600-650 bin civarına gelir. Kesin 600'e ben geleceğini düşünüyorum. Yani benim fikrim, kesin demeyeyim de şimdi şey gibi olmasın. Yani bayilerden aldığım bilgi o yönde arkadaşlar. 600 ve üstü bekliyorlar. Bayilerin bilgisi engelli için. Matrahta düzenleme ile ilgili de arkadaşlar dediğim gibi matrahlarda bir düzenlemede kaçınılmaz bir gerçek ama ne zaman olacak bekleyip göreceğiz. Biz zaten online size paylaşımlarla bilgi vermeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.